Hepinize arkadaşlar, ben bugün Minecraft'ta maçta kaldığım yerden devam ediyoruz. Hadi o zaman devam edelim. Şimdi ilk öncelikle bir demir kazma yapmamız lazım ve var mı demirimiz? Var. Mükemmel, tamam. Yine dank diye koyduk şaşırmasını ve oduna ihtiyacım yok. Tamam, odunumuz da var. Her şeyden yeterince varmış bizde, güzel. Ama şu sudan nefret etmeye başladım. Niye demir yapıyorum? Çünkü elması da harcamayacağım arkadaşlar. Elması set için harcıyoruz. Set için biriktiriyoruz. Hem set hem de kılıçları aynı anda yaparım diye düşünüyorum. Bu arada bizim bir çubuğumuz daha varmış. Ben niye bir çubuk da yaptım? Neyse. Hiçbir şey olmaz abi. Şöyle hemen bir hızla kazalım, kazamızı yapalım abi. Kıralım abi. Ver onları. Heh, buradan devam edelim. Abi oyun sesi çok fazla ya. Tabii ben sizin için kısacağım oyun sesini. Benim sesimi duyacaksınız ama. Bura nere lan? Bura nere oğlum? Aynı yere geri mi döndüm lan ben? Oğlum maden var ya, garip bir maden ha. O dünyanın en garip madeni. Heh, şuradan devam edelim. Hadi be elmas. Hadi be elmas. Bak ya yine aynı yere düştük. Oy. Şuradan kazalım. onuncu kattan kazalım. Abi kendim bile zor diyorum arkadaşlar Minecraft'ta ya. Abicim bir set yapalım da şuradan kurtulalım, bir Nether'a gidelim ya. Hadi. Nere bura? Abi ne oluyor? Bura nere bura? Oğlum bu maden gerçekten çok garip ha. Kaza kaza nasıl aynı yere döndüm ben? Bir labirentli gibi hissediyorum kendimi. Vallahi labirentli gibi hissediyorum. Artık demir almasam mı ya? Ay, adını söyle, altın da varmış, güzel. Altın ne zaman buldum lan ben? Altını hangi bölüm buldum ben? Ay abi. Yapma bunu. Bunu yapma bana. Kulağım acıyor, yapma. Ya Allah kahretmesin ya. Ananı sikeyim. Zombi ne ara geldin sen? Ne geldin? Nereden çıktı lan o? Ananı sikeyim. Kazma nerede kırıldı lan? Ha altın. Kendimi duyamıyorum arkadaşlar. Çok zor. Sussana müzik. Müzikçim susar mısın lütfen?
Emredersiniz efendim.
Demire dalayım da ne olur ne olmaz şimdi. Ay ananı sikeyim. Envanter dolmuş. Hay sikim. Sesini. Oh, bitiyor galiba. Kalını da kırılıyor ya. Lapis alayım bari. Lapis alayım bari. Hiçbir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum. Kulağım acıyor şu anda. Hiçbir şey demek istemiyorum. Anasını siktin kulağımın. Bitti. What the fuck? <laughs> Delireceğim. Vallahi delireceğim. Hala buldum. Ananı. Elmas var mı? Elmas var mı abi?
Abi elmas. Bu yol elmasa gitmiyor, güzel tamam. Ha, elmas diyorum. Lava gitmiyor, güzel. Ve şu anda müzikten kurtulduğum için çok mutluyum. Ya lavın yanında ne çıkar abi? Elmas çıkar. Redstone'un olduğu yerden ne çıkar? Elmas çıkar. Ama bize yok abi elmas ya. Bize anca demir ver zaten oyun. Yeter abi, bunu da almayacağım ya. Vallahi bütün envanterim doldu ya demirden. Aha altın. Altın işimize, işimize yarayacak. İş, işimize, işimize yarayacak arkadaşlar. Bayağı bayağı işimize yarayacak. Nether'da. Bir dakika lan. Oğlum Nether'ın bu sürümünde piglin yok ki lan. Hastir. Oğlum bir sekiz dokuzda Nether'da piglin yok. Eee biz nasıl Ender gözü alacağız? Enderman öldüreceğiz. Allah. Tamam elmas set yapıp e, Enderman öldürürüz. Enderman'dan sonra da gider bir Nether yaparız ya. Abo, envanter dine doldu. Nice. Aa kömür. Lazım mı? Kömür var mı kömürümüz? kırk altı tane kömür var, yeterli. Ya redstone, bayağı bir redstone'umuz var ama bayağı redstone lazım olabilir var. Arkadaşlar ne diyorsunuz bu arada? Minecraft Hardcore serisi yapak mı? Sarar mı? Yorumlara yazın bakayım be. Bu arada ekranda bir şifre bırakacağım. O şifreyle alakalı yoruma cümle kurarsanız kalpliyorum. Okey. Hatta şimdi vereyim onu. Şifre elmas. Elmasla ilgili cümle kuracağınız ben de sizin yorumunuza kalp atacağım. Anladınız mı? Okey. Bu arada önceki bölüme olan ilginizden ötürü teşekkür ederim. Kimse yorum yapmamış ama like'larınızı esirgememişsiniz. Önerilenlere falan çıkmışız. Thank you so much hepinize. Elmas sen de çıkarsan ben de ekstra bir mutlu olacağım elmas. Allah nereye çıktım ben yine? Ha sikeyim ya. Abi yeter ama ya. Kırılma artık ya. Delireceğim. Bu kaçıncı kazmam hiç fikrim yok bu arada arkadaşlar. Kaçıncı kazmamı yapıyorum? İnanın bilmiyorum. Siz kesin saymışsınız. Önceki bölümden izleyenler. Hay ana. Envanter doldu la. Ya buna gerek yok olmaz buna ya. Of hala gerçekten olmaya devam ediyor ya gerçekten. otuz cobblestone. Lütfen elmas sık artık. Vallahi bak. Kaçıncı kazma bak bu ya. Neyse redstone bayağı lazım olacak bize de versen onları. Bence bir yukarı çıkalım artık. Elmas çıkmayacak çünkü başka madenden gireriz. Bence en iyisi artık yukarı çıkak ya. Artık yukarı çıkalım bence, evet mantıklı. Nereden çıkacağız? Şuradan böyle böyle böyle, böyle de gitmişiz. Harbi bulduk herhalde lan. Burada niye bu odunları toplamışım lan? Aa vallahi çıktık. Vallahi çıktık ve akşammış. Girdiğim yeri buldum la. Girdiğim yeri nasıl buldum hakkında hiç fikrim yok ama güzel buldum. Merhaba kardeş. Aa Enderman öldürme tam zaman aslında ama. Bir dakika, Enderman için bir taktikler vardı lan. Şimdi ben buraya ufaktan bir ev inşa edeyim. Hızlısından. Küçük de olsa bir barak inşa edeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu evi yaparken aşağı aşağıdan bir like atın falandan.
Emredersiniz efendim.
Ev mükemmel. Çok simetrik bir ev arkadaşlar. Değil mi? Çok simetrik. Ben en simetrik evi. Nice. Bak güzel. Artık şu crafting table'ı alıp buraya koyabilirim. Artık fırınımı da alıp şunu ta yanına koyabilirim. Pıt pıt gibi hemen kapıyı üretelim. Şunu şuradan koy. Allah koyamadım. Öylesine bir baraka yaptım. Böyle ikili bir sandık yapak da. Abo. Heh, oğlum. Oh be. Envanterim rahatladı vallahi. Ben bir tane daha fırın yapayım abi ya. Bir fırın bize yetmeyecek çünkü. Oh mis gibi diziyorum yine. Yine efsane diziş şekilleri. Ne oluyor lan? Oğlum. Oğlum. Ha, ne oluyor lan? Oyun bir bug'a girdi ama az önce. Şu yemekleri de pişir abi ya. Biraz versene abi ya. Şuradan bir yirmi dörtlük. Heh. Şunu şunu pişirsin. Tamam. Şöyle bir cam yapmamız lazım. Onun için kum lazım. Ve bizim kumumuz yok. Zaten burada kimse giremez zaten. He, öyleyse baraka da zaten. Mis. Ah hatırladım, dur dur dur. Ne yapacağımı hatırladım. Şimdi bize bir tekne lazım. Tabi bu tekne taktiği bir sekiz dokuzda işe yarıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Yani şu tekneyi birine bindirme olayı. Şöyle şu hayvandan bir yardım alalım bakalım. İşe yarıyor mu? İşe yarıyor mu? Hadi lan. Yarıyordur oğlum lan. Hadi lan. Yarıyordur lan. Hay anasını. Yesene. Hadi lan. Galiba işe yaramıyor ya. Ya da yarıyor da olabilir. Bir dakika. Hemen hızlı bir araştırma modu. Galiba sürekli kaça kaça öldüreceğiz ama ölme ihtimalimiz var. Ve bizim Ee, şeyimiz yok arkadaşlar. Ee, spawn point'imiz yok. Bir dakika, spawn point çekebiliyor muyuz abi şey hile açmadan? Şimdi spawn point çekebiliyorsak şurada bir spawn point çekeceğim çünkü spawn point hile açmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet galiba açtık. Point. Hah, spawn point ayarladım buraya. Ha, yatabiliyormuşuz. Niye yattım ben de bilmiyorum. Bu arada yapmamam lazımdı galiba ama. Oğlum evin dışında uyandık la. Mehmet abi buraya koymayayım abi. Dışarıda uyandık lan biz. Neyse. Şuraya koyak. Bu altlar işimize yarayacak şimdi. Bunları buraya koy. Şimdi tekne ile Tekne taktiği bir sekiz dokuz işe yarıyor mu bilmiyorum. Bunu bu bölümde öğreneceğiz sanırım. Ama ilk önce akşam olması lazım. Akşam olmasını bekleyelim mi ya? Beklemeyelim değil mi? Direkt hemen akşam. Abi hiç uğraşasım da gelmiyor ya. İki saatte de ölüyorlar aman. Neyse ben video dışı bir kasılayım ya. Arkadaşlar o zaman biz fazla uzatmayalım bölümü. Çünkü hem elmas bulamadık fazla. Bu, bu bölüm hiçbir şey yapamadık lan. Onu fark ettim arkadaşlar. Bu bölüm hiçbir şey yapamadık. Bayağı kazdık biçtik ama hiçbir şey bulamadık. Galiba beşinci bölümü falan kalacak. Çünkü Enderman falan biraz zor iş. Ben video dışı falan kasılayım. Demiştim hani video dışı kasılma falan olmayacak falan ama arkadaşlar işte video içinde de bir şey yapamıyorum. Hani video içinde de çok zor oluyor bu işler. Şimdi diyeceksiniz
He, şimdi sen kapatacağım. Sonra video dışı hile açacağım. Kendine bilmem kaç tane ender pearl vereceğim.
Tabii efendim.
Bana Nether portalında video yaparız. beşinci bölümde o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Emredersiniz efendim.
Değirmenci Bey'e.